Ayeti okurken Peygamber Efendimizin mübarek çehresi sevinçle parlıyordu. Bu üç sahabinin yaşadıkları Allah yolunda hizmetteki mesuliyetimizi bize hatırlatmaktadır. Bu üç sahabi kimdi biliyor musunuz? Bu üç sahabi Hilal, Ka'b ve Mürare radıyallahu anhum hazretleridir. İkisi üstelik Tebük'ten evvelki bütün gazvelere katılmışlar. Yani Bedir'e katılmış, Uhud'a katılmış, Hendek Savaşı'na katılmış. Bu kadar büyük savaşlara katılmalarına rağmen böyle ceza yediler. Diğeri de Bedir hariç bütün gazvelere katılmıştı. Buna rağmen bir sefere ağırdan alıp katılmamaları böyle şiddetli bir müeyyide ile karşılandı. Ya bizim halimiz ne olacak? Hizmet var, şöyle mücadele var denildiğinde ya bana ne, ben başkası yapsın diyorsak ne olacak o zaman ahiretteki halimiz? Demek ki ben şu kadar hizmet ettim, bu bana yeter canım diye düşünmek asla geçerli ve makbul değil değerli kardeşler. Bazı kardeşlerimiz ya ben yıllardır hizmet ederim zaten, biraz da başkaları etsin, ben köşeme çekileyim diyor. Eyvah! Büyük bir azaba düçar olabiliriz. Bakınız, büyük savaşlara katılmasına rağmen o sahabe efendilerimiz bir sefere ihmal ettiği için başına neler geldi. Diğer ibadetlerde sayılar, nisaplar ve asgari miktarlar vardır. Bir kez haccedene tekrar hacca gitmesi farz itibariyle emredilmiyor. Fakat fazilet kabilinden yapılması teşvik ediliyor. Farz olan orucun günleri, farz olan namazların rekatları da mahdut, yani sınırlı ve muayyen. Fakat fazilet ve nafile olarak hiçbirinde bir sınır yok. Yapılabildiği kadar ifa edilmesi ecir vesilesi. Bununla birlikte, yani nafile ibadetlerin ehemmiyeti yanında günümüzde gittikçe artan modern cahiliye karşısında emri bil maruf vazifesini gerçekleştirmek daha mühimdir. Bu hakikati ifade eden güzel bir kıssadır. Sıcağın pek şiddetli olduğu bir seferde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı uygun bir yerde konaklamışlardı. Sahabenin bir kısmı nafile oruç tutuyordu. Oruçlu olanlar yorgunluktan uykuya daldılar. Oruçlu olmayanlar ise abdest için su taşıdılar ve gölgelenecek çadırlar kurdular. Ancak iftar vakti geldiğinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bugün oruç tutmayanlar daha fazla sevaba nail oldular buyurdular.
Demek ki zaruretleri göğüsleyen bir hizmet, nafile ibadetlerin önündedir. Ancak bu tebliğ gayreti sadece dilde olmamalıdır. Güzel ahlaka, hale ve muamelata yansımalıdır. Çünkü sahabi sözde sahabi değil, fiilde ve davranışlarında sahabiydi. Bu meyanda onların en büyük ameli salihleri de gönüllerin hidayetlerine vesile olabilmekti. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ali'ye Hayber fethinde buyurduğu şu ifadeler ne kadar manidardır. Ey Ali, Allah'ın senin vasıtanla bir kişiyi hidayete erdirmesi senin için üzerine güneşin doğduğu her şeyden daha hayırlıdır. Evet, bir kişinin hidayetine vesile olmak sevgili kardeşlerim. Allah rahmet eylesin. Geçenlerde Ramazan Sezer abimiz vefat etti biliyorsunuz. Onu da hayırla yad edelim. Onun hanımı Nezihe teyzeyle bir görüşmemizde öyle demişti. Bunu bir daha söyledim. Çok önemli. Hocam diyor, elhamdülillah on yedinci kişinin Müslüman olmasına sebep oldum. Ben de hemen bu müjdeyi verdim. Müjdeler olsun sana. Ya Ali, Allah'ın senin vasıtanla bir kişiyi hidayete erdirmesi senin için üzerine güneşin doğduğu her şeyden daha hayırlıdır buyuruyor. Acaba biz şu kadar yıldır bu Avrupa'dayız değerli kardeşlerim. Bir kişiye dahi hidayetine vesile olduk mu? Ya adam benim yüzümden Müslüman oldu elhamdülillah diye böyle içimize bir sevinç doğduğu bir amel işledik mi? Kendi kendimize soralım değerli kardeşlerim. Elbette emri bil maruf vazifesinde de hudut ancak vüsatımız ve imkanlarımız kadardır. Rabbimiz vüsatımızı, yani gayretimizin ötesini istemiyor. Lakin gayretimizin yapabileceğimiz her şeyi kısaca takatimizin yettiğini istiyor. Kelam-ı Kibar'da buyrulur ki şu üç grup insan Allah'tan uzaktır. Birincisi, rahatlarını düşünerek hizmetten kaçanlar. Allah'ın rahmetinden uzak. Allah muhafaza. İkincisi, hassas olduklarını öne sürerek sefalet ve matemlerin civarına yaklaşmayanlar. Yani benim içim kaldırmıyor demek suretiyle merhamet icabı olan gayretleri kendi tembellikleri yüzünden kerih görerek türlü türlü mazeretler üretenler. Yahut yapılması zaruri olan hizmetlerin yüceliğini idrak edemeyip de gafilane bir şekilde basit görenler, hasılı kendi kusurlarını Allah katında geçersiz mazeretlerle kapatmaya çalış- çalışanlar.
Üçüncüsü ise Allah'tan uzak olan insanlardan üçüncüsü de gafiller topluluğu ile beraber olanlar. Bunlar neticede kendilerinde onlar gibi duygularını kaybederler. Nitekim Hazreti Lut'un karısı gafillerle beraber olduğu için acı bir hüsrana uğramıştır. Peygamber karısı olmanın bile hiçbir faydasını görememiştir. Onun üzerine de taş yağdı, o da taşlaştı. Bu mahrumiyetin daha şiddetlisi ahirette yaşanacaktır. Hazreti Nuh'un dördüncü oğlu ve karısı, Hazreti Lut'un karısı, Hazreti İbrahim'in babası, Hazreti Peygamber'in amcası ve daha niceleri dünyada beraber oldukları gafillerle birlikte kıyamet günü cehennemde olacaklardır. En yakınları cennette iken onlar bundan ebedi mahrumiyet içinde yanıp duracak, feryatlar ve eyvahlar içinde sonsuz hüsranda kalacaklardır. Evet değerli kardeşlerim, tefekkür edelim lütfen. Ehli İslam olan bizlerden ve evlatlarımızdan şayet Kur'an'dan ve sünnetten uzaklaşıp da böyle bir gaflete düşenler olursa Allah muhafaza bu durum mahşer günü aynı şekilde feci bir akıbet ve hüsran olacak. Biz cennete gitsek dahi bu toplumda olduğumuz için, evladımızla ilgilenmediğimiz için o cehenneme doğru sürüklenirken onu görürsek o halimiz nasıl olacak? O halde vaktinde tefekkür etmeli ve bilmeliyiz ki bizler ve evlatlarımız Allah yolunda Kur'an'dan, sünnetten ve bu istikametteki gayretlerden uzak kalırsak halimiz nice olur? Her birimiz bir Tebük seferinde olduğumuzu unutmamalıyız. Allah yolunda yaptıklarımızı bir hiç görerek son nefese kadar daima hizmete devam etmeliyiz. Bugün bir sefer yok ki dememelidir. Bugün cahiliye, inkar ve Allah'ın razı olmadığı hususlar her yerden taarruz halindedir. Daha tehlikeli. Evlerin içine girmiş. Televizyon, internet, modalar, reklamlar ve bunların hakim olduğu her yer hak ile batıl, hayır ve şer arasında sonu gelmez bir harp meydanı olmuştur.
Dini tahsilden ve manevi terbiyeden mahrum kalabalıklar, selde sürüklenen kütükler gibi cehenneme sürüklenmektedir. İrşat bekleyen yığınların sessiz feryatları, vicdanı olanların kulaklarında çınlamaktadır. Seherlere kalktığınızda şöyle yalvarıyor musunuz? Ya Rab, benim yüküm ağır. Şu anda imana muhtaç olan, hidayet bulmamış nice kulların var. Onların hali ne olacak? Onları bana sorarsan ben ne cevap vereceğim diye onlar için, onların hidayeti için dua ediyor muyuz değerli kardeşler? Gözyaşı döküyor muyuz? Ya Rab, imana, hidayete, Resulüne daha katılmayan kullarına da ümmeti Muhammed olmayı nasip eyle diye onlar için gözyaşı döküyor muyuz? Üstadımız her gün böyle gözyaşı döküyor, biliyor musunuz? Allahümme mahfaz ümmeti Muhammed diyor. Allahümme ensur ümmeti Muhammed. Allahümme ıslah ümmeti Muhammed diyerek her gün dua ediyor. Biz de bu şekilde ümmeti Muhammed için dua ediyor muyuz? Ya Cenab-ı Hak öyle dua edenlerden eylesin inşallah. Hadis-i şeriflerde ikaz buyurulan kişinin evinden sabah mümin çıkıp maazallah akşamında kafir olduğu zamanlar içindeyiz. Bu yangınlar karşısında hissiz kalmak bir mümine yakışmaz. Dini tahsilden ve manevi terbiyeden mahrum kalabalıklar selde sürüklenen kütükler gibi cehenneme sürüklenmektedir. Mücadele babında cihat iki türlüdür sevgili kardeşlerim. Nefse ve İslam düşmanlarına karşı. Gayret babında ise Allah yolundaki bütün gayretler cihattır. Bunların en mühimi de hidayetlere vesile olmaktır. Her türlü cihad içinde mümin malıyla, canıyla gayret ve fedakarlık içinde olmalı ve her haliyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i temsil etme arzusuyla yaşamalıdır. Bugün kendisini Allah'a adayan gençler yetiştirebiliyorsak istikbalde zafer vardır. Yok, eğer gençleri sokakların insafına bırakıyorsak Allah korusun gelen günler birer felaket habercisidir. Bu bakımdan anne babaların vazifesi çok mühimdir. Yavrularını mutlaka Kur'an kurslarına ve İmam Hatip okullarına okutmaları zaruridir. Dünyaya ne kadar, ahirete ne kadar kıyas etmelidir.
Bakınız şu kadar cami üyemiz var. Her birimizin oğulları, kızları, torunları var. Yüzde kaçı geliyor Allah aşkına? Çok az. Yüzde onu mu? Anca. Gerisi nerede? En hayırlı ve güzel anne baba evlatlarının ebedi istikbalini düşünen ve ona göre hazırlık içinde olan anne babalardır ki onlar ömürlük bir teşekküre layıktır. Nefse karşı cihatta sebat etmeyenler diğer cihat gayretlerinde de muvaffakiyet gösteremezler. Zira gerçek fetihler selim bir kalp ile kazanılan gönül fetihleridir. Bakın şurası çok çok mühim, hep önemli de. Ramazanoğlu Mahmud Sami Efendi rahmetullahi aleyh bir sohbetinde Tebük seferinden mazeretsiz olarak geri kalan sahabilerin çektiği vicdan azabı ve sıkıntılardan bahsettikten sonra şöyle buyurdu. Küçük cihat denilen muharebeden geri kalmak böyle hacalat yani utanç sebebi ve hüsran olursa en büyük cihad olan nefis tezkiyesi ve kamil insan olmak yolu terk edildiğinde hüsran ve azap ne kadar büyük olur düşünelim. Bu hüsran ve azap hem dünyada hem ahirette vuku bulur. Adama diyorsun sen niçin kardeşim zikir dersi almıyorsun, istiğfar dersi almıyorsun, güzel takva yoluna gitmiyorsun? Ben o işlere karışmam diyor adam. Heyhat, nefis tezkiyesi, kalp tasfiyesi yapmayan kişinin hali, ahvali perişan. Sahabe-i kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Hakk'a irtihalinden sonra da yeryüzünde Hakk'ın şahitleri olmaya, Peygamberimizi her yerde en güzel şekilde temsil etmeye, ilahi kelimetullah davasına koştular. İnsanın bulunduğu her yere seferler oldu. Çin, Semerkant, Kayravan, Afrika'nın işleri bugünle kıyaslanamaz şartlar altında o sahabi efendilerimiz oralara nasıl gittiler? Nereden enerji aldılar? Cevap gönüllerindeydi sevgili kardeşlerim. Zira Fahri Kainat Efendimiz'i sinelerinde taşımaları sayesinde hiç yorulmadılar. Yorgunluk nedir bilmezlerdi. Üşenme nedir bilmezlerdi. Bezginlik göstermezlerdi. Hiç endişe de etmezlerdi. Ölüme gözlerini kırpmadan giderlerdi. Kelle koltukta o padişahların, o sultanların, o kralların huzuruna çıkıp Allah Resulü'nün Mektuplarını okuyorlardı. Onun bir arzusunu yerine getirmenin hazzı onlara büyük bir enerji, yani feyiz ve ruhaniyet ihsan etti. Bunu bir defa daha anlatmıştım. Tam yeri geldi yine söyleyeyim. Sahabeden bir tanesi, ismini hatırlayamıyorum. Allah Resulü'nün mektubunu almış, çöllerde giderken böyle tepeden gözleri ateş saçan bir arslan böyle kendisine doğru geliyor. Hiç irkilmedi, hiç korkmadı. Sadece aslana baktı ve şöyle dedi, dik durarak: ey aslan, beni parçalaman hiç önemli değil ama elimde Allah Resulü'nün mektubu var. Onun emanetin yerine ulaşması lazım. Eğer sen beni parçalar da bu mektup yerine ulaşmazsa sen de vebal altında kalırsın, haberin olsun. Bunun sen hesabını veremezsin deyince arslan birdenbire yere sanki yığıldı ve de kuyruğunu böyle paçasının arasına alarak mahcup bir şekilde çekip gitti değerli kardeşler. Nasıl bir aşk bu? Nasıl bir Müslümanlık bu? Rabbimiz bize de nasip etsin inşallah. Müteakip nesiller için yegane örnek ve ölçü ashab-ı kiramdır. Çünkü ayet-i kerimede rıza-i ilahinin şartı onlara ihsan ile tabi olanlar diye beyan buyurulmuştur. Osmanlı bu manada ashabın izindeydi. Birinci Murat Han Kosova'yı fethedince oraya Anadolu'nun temiz insanlarını yerleştirdi. Bu bir İslam iskan siyaseti oldu. Anadolu'dan gelen Müslüman ailelerin yaşayışıyla sergiledikleri müstesna şahsiyet ve tertemiz karakterler Arnavutların yüzde doksan beşi Müslüman oldu. İstanbul'un fethinden on sene sonra bin dört yüz altmış üçte Bosna fethedildi. Fatih Sultan Mehmet Han da onlara Anadolu'nun temiz insanlarını gönderip yerleştirdi. Bütün Boşnaklar böylece Müslüman oldular. Yani Fatih'in İşkotra bölgesine getirdiği güzel numune insanlarla manevi fütuhat devam etti. O coğrafyada da halkın çoğu Müslüman oldu. Yani o tertemiz, samimi müminlerin her biri mübarek simalarıyla, hayatlarıyla Peygamberimizi temsil ettiler. Görenler hayran oldu. Onları güzelleştiren, mükemmelleştiren dine talip olup İslam'a koştu. Ah keşke Avrupa'ya gelen biz Türkler de zamanında çok güzel bir örnek olsaydık. Belki şimdi Almanların birçoğu da, belki yarısından çoğu Müslüman olacaktı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurur: benim ümmetim bereketli bir yağmur gibidir. Başı mı sonu mu hayırlıdır bilinmez. Yani başı da sonu da hayırlıdır demektedir. Fazilette hiçbir Allah dostu dahi sahabe-i kirama yetişemez. Ancak Resul-i Ekrem Efendimiz ahir zamanda sünnetine sarılarak, emanetine sahip çıkarak, dinini yaşayıp yaşatacak seçkin ümmetini taltif buyurarak adeta sahabe-i kiram gibi bir şeref ve nasip ile müjdeliyor. Ashab-ı kiram cahiliyenin karanlığı ve zulmü içerisinde güçlüklerle, meşakkatlere tahammül ve sabır gösterip iman nimetine sahip çıktı. Sonra da o nimetin şükrünü eda edebilme gayretiyle cihana yayılıp İslam'ın mütebessim çehresi oldu. Ahir zamanda cahiliye yeniden güçlendi. Yine küfür, nifak, fısk ve fücur dünyayı sardı. Geçmiş kavimleri helak eden günahların tamamı fazlasıyla bugün işlenmekte ve Allah muhafaza eylesin Müslümanlara ulaşmakta ve bulaşmaktadır. İşte sonuç olarak değerli kardeşlerim, sahabe gibi fedakarlıklarla, gayretlerle enerjimizi kalbimizdeki muhabbetullah ve muhabbeti Resulullah'tan alarak bu cahiliyeye karşı mücadele verirsek, bu hadis-i şerifteki methü sena edilen Peygamber Efendimizin kardeşlerimi özledim taltıfına mazhar oluruz inşallah. Teala. Cenab-ı Hak bizlere hayatımızın her safhasında Fahri Kainat Efendimizin mübarek çehresini mesrur edecek bir ümmet olabilmeyi nasip buyursun. Bizleri mahşer günü Livai Hamd sancağı altında, Havz-ı Kevser başında Resulullah Efendimiz'e mülaki olmayı, kavuşmayı, kavuşmuş olanlar bahtiyarlarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.